Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız ama onun öncesinde yeni Fortnite klavyemiz geldi. Evet, şöyle göstereyim sizlere. Warlock ve Numlock tuşlarının olmadığını göreceksiniz. Kısa klavyelerde Fortnite daha çok tercih ediliyor kardeşlerim. Çünkü daha hızlı build atmanıza yarıyor. Çünkü büyük klavyelerde ki mouse pad'inize bağlı olarak da masanıza bağlı olarak da sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Bugün istenilen bir ürün de vardı. Hani kısa klavyelerden bir Fortnite oynayabilir misin? Ne gibi bir ürün önerirsin diye. Açıklama kısmına da kardeşlerim bırakıyorum. İncehesap.com üzerinden de çok rahatlıkla klavyeyi satın alabilirsiniz. Şimdi klavyenin özelliklerine geçeceğiz kardeşlerim. Kısa bir klavye. Siz nasıl kullanıyorsunuz? Hatırlarsanız yarım klavye falan da tanıtımı yapmıştım sizlere. Hemen klavyeye bakalım. Bilgisayarımıza bağlayalım. İşte mekanik özelliğine, ışıklandırmasına ve klavyemizin neden bu klavye Fortnite'da daha iyi olur, diğer e-spor oyunlarında daha iyi olur? Hepsini tartışalım kardeşlerim. Evet kardeşlerim, klavyemizi kutumuzdan çıkaracağız. Görmüş olduğunuz gibi ışık modlarını da değiştirebiliyorsunuz ve klavyenin şu tarafı yok. Yani normalde burada işte numlock 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye tuşlarımız vardır. Burada bunu görmeyeceğiz. Hani normalde bunun küçük klavyeleri de var. Yani şurayı kapatın, sadece şurası olan onu da kullanabiliyorsunuz ama nedenli bilgisayarda çok kullanışlı olur? Orası muamma kardeşlerim. Şimdi hemen klavyemizi açalım. Üst taraftan. Evet. Bakalım arkadaşlar klavye. Yakında da çekilişler yapacağım sizlere. Ve içerisinden de Game Power'ın stickerları çıktı. Şunu bir şöyle koyalım mı? Durur mu bu burada? Durur abi, niye durmasın ya? Niye durmasın abi? Ahmet'le birlikte duo atacağız bugün. Şöyle dursun bari. Evet. İçinden Game Power'ın Only for Games. Evet. Warlock Compact. Görmüş olduğunuz klavye ve stickerları da çıkıyor. Çok güzel. Şunu da buraya bırakalım. Klavyeyle kardeşlerim bugün oynayacağız. Bakalım nasıl build atacağız abi. Build'imiz de çok çok iyi değil biliyorsunuz. Belki bu klavye bizlere hızlı build attırır. Vay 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 vay. Bak bak. Gelişe bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi tabii ki de oyunda denemeden olmaz abi. Klavyeyi deneyeceksin. Ama bu tarz klavyelere ben hayranım. Çünkü şu anlamda bakın. Klavye ve tuş dizilimine bakın kardeşlerim. Birbirlerine yapışık. Çok ayrık değil. Ve tuşlar dışa çıkık. Böyle olduğu zaman build'leri, yani hıza dayalı oyunlarda. Ben bunu Fortnite örnek vereceğim. Çünkü PUBG tarzı oyunlarda, CS oyunlarında sadece eliniz WASD'dedir. Beklersiniz. Ama Fortnite'da habire kardeşlerim durmadan bir tuşa basacaksın. Yani şu parmaklarınız habire oynayacak. Kısa olduğu için mousepad'inizin tam şu yanında kardeşlerim bırakıyorsunuz. Bu taraf yok. Hani bu tarafta bir sıkıntı yok. Ağır olduğu için de tamamıyla bu klavye Fortnite'a dayalı bir klavye. CSGO'ya dayalı, yani e-spor oyunlarında, LoL'de de öyle bakın keza. Çünkü skill atılan bir oyun ve kısa klavyeler her zaman sizin için ergonomik yapısı daha fazla oluyor. Ama bakacağız. Ben de şimdi ilk defa deneyeceğim kardeşlerim. Benim de arkadaşlarım genellikle bu tarz klavyeler kullanıyor. Hep birlikte bakalım, burada modları da değiştirebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi FN tuşu var. Diğer klavyelerde de sizlerden bundan bahsetmiştim. Ama Dediğim gibi bir oyunu oynayalım. Oyunda görelim ve Game Power kaliteli markadan bakalım klavyemiz Fortnite'da nasıl bir performans sağlayacak bana. Evet kardeşlerim, maceramıza başlıyoruz. Emir kardeşimizle birlikte oynayacağız. Emir'cim hoş geldin, şeref verdi kardeşim.
Hoş bulduk abi, sağ olasın dedim.
101 level oldum. Kudur. Ne haber Emir?
Aa, iyiyim abi, sağ olsun, ben de 88 levelim, yakında ben de 101 olacağım.
Eyvallah kardeşim, eyvallah, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir kombin yaptım. Hakikaten bu sezon savaş biletinde bir sürü adam var.
Oo, fena ban yaptım.
Yemin ediyorum adama öldüm ki ben.
Sadece zırh buldum.
Ben galiba öldüm.
Abi pompalı buldum, geliyorum. Nerede o adam?
Ulan şu sandığı arıyorum iki saat.
Söyle, kafasını patlatayım. 54.
Bir şeyler oluyor. Sana mı dalıyorlar?
Öldürüyorum öldürüyorum. Düştü bir tane daha var.
Aldın aldın hadi. Tamam tamam, geliyorum geliyorum.
Bir tane daha var, Fatih abi yardım et.
Ölsen de sıkıntı yok, geldim. Altındayım. Geldim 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 geldim.
Fatih abi öldüm.
Hiçbir şey yapamaz.
Adamın canı 50. Helal be.
Başka adam mı bu? Haydi.
Evet, başkasının kankisi.
Kanka bir dakika, yeni klavyeye alışmaya çalışıyorum şu an. Gel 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 gel.
Zırh atacağım sana. Zırhım var. Ha, sen basmışsın gerçi, tamam.
Tamam kardeşim, sen niye sıkıntı yapıyorsun? Ben şimdi şunu bir konuşturayım. Sen de onu konuştur.
Sen de.
Double king yapalım.
Bu ölmüş abi.
<laughs> Selamünaleyküm.
E çekmiş. E çekmiş bu.
Hocam bu go to lobby yapmış. Hop 1, 3, 4.
Kankisi nerede?
Kanka keleş buldum, sen sıkıntı yapma.
Kankisi şurada bak.
Hemen bir pompik guys bulalım. Şunu aldım.
Gördün mü Fatih abi kankisini?
Hop ölüyorum ben. Hop. Hop.
Dur, bandaj basıp geliyorum hemen.
Hoppa. Oğlum bu Bambi lan. Bambi oğlum bu.
Fatih abi Bambi ölme ya.
Oğlum ölüyorum, gelsene. Arkamda.
Dur dur. Nerede?
Ayı kardan adam var, ayı. Canı very low HP. Build'im yok.
Gördüm de build'im yok.
Hop hızlı build'ler. Bak şimdi bak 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 bak. İzliyorsun hop. Dönen tekme.
Bunda iyi build vardır ha.
Headshot. Kanka şuradan bir build'lerimi çalma da istesen.
Oo nice. Pompalı çıktı.
Tamam tak tık tak tık.
Yok abi, çalmadım ya.
2 dakika build yapalım. Kardeşlerim çok güzel gidiyoruz.
Aynen öyle.
Haydi bakalım.
Al sana zırh atayım, zırhım var.
Oğlum numlock tuşu yok klavyede, biliyor musun? Az yer kaplıyor.
Abi en iyi klavye o ya.
Az yer kaplıyor, güzel oluyor.
Ayak mousepad'in daha çok yer kalıyor.
Evet evet evet. Şimdi kanki şuradan Akanzi. Kardeşlerim orada beğeni atmıyorsunuz. Harbiden beni bak, harbiden şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım, her gün videolarımızı atıyoruz. Kanalı takip edin. Çat çut çat çut.
Adam adam.
Nerede kardeşim canım? Öldü. Kanka o ne?
Ezik.
Arkadaşındı galiba kanka. İlkak ilkak yaptı.
Ne bileyim, tanıdı herhalde bizi.
Oğlum sen var ya bu Fortnite camiasını iyi tanıyorsun ha artık. Terbiyesiz.
Abi direkt benim şey yapıyorlar, görüyorlar direkt.
NPC'leri bırak kanka. Mermi israfı biliyor musun? Sana hemen bir can bulalım.
Öyle abi, mermimiz yok zaten ya.
Gel soldan kayalım hemen ya. Nedir abi?
Bekle şu bandajı da basayım.
Tamam kardeşim. Gençler bu arada çift facecam yapın diyorsunuz bana.
Senin kılıç da fena ha.
Hani klavyeni falan mouse'unu da göster abi diye de vallahi elimde klavye yok. Niye de görmek istiyorsunuz merak ettim kardeşim, bir yazın ya. Hani klavye abi tuşa basıyorum.
Vallahi ya.
Yani mouse yani neyin? Gel kanka gidelim. Ben bu kostüm seviyorum ha.
Geliyorum geliyorum.
Hoşuma gitti bu kostüm. Bunun diğer sezon tarzı gelecek.
Baksana bende de böyle bir kostüm var.
Ama sonuçta Sparta kostümü. Hadi gidiyoruz kanka.
Şu, ama elimdeki çarpmasını çok seviyorum ben.
Havalanına gidelim. Bazen gel Magnolia'yı almıyorlar.
Pardon ha.
Hemen gidelim onu alalım.
Emir bu arada 20 Şubat 25 Şubat gibi başlıyoruz kardeşim, teorilere hazır mısın?
Abi yavaştan hazırlıyorum ben şeyleri.
Sen Galactus Event'ini çok beğenmemiştin.
Evet, çok güzel bir event değildi.
O yüzden büyük ihtimalle güzel bir argümanlarla geleceksin. Hazırlanıyorsun belgeler melgeler.
Yani şu an size şöyle diyeyim. 450 sayfa belgem hazır.
<laughs> Öyle mi? İnin.
Yavaş yavaş eliyorum tabii ki.
Dikkat et, burada adam var hocam. Hemen bir anti atalım buraya. Ne oluyor? Mouse sensitivity'mi çok az yaptım.
Magnolia'da da pek bir şey çıkmıyor ya.
Bir şeyler oluyor.
Oo, adam burada bize bağırıyor Fatih abi, bir şey bağırıyor bak.
Ne? Nasıl?
Alkışlıyor. Ne bu?
Ha o şey işte Star Wars eventine gelmiş ya, hologram. Çok büyük spoilerlarım var da şu an söylemeyeceğim kardeşim, biliyor musun?
Ha. Oturup izleyelim bari, ne yapıyor?
Selamlar. Ben bu oyunu bozarım. Hadi gidelim.
Selamlıyor bizi.
Gel gel, şurada bir tane takım var. Adam var. Hemen şurada Kayanzi. Acil gelenzi hemen buraya.
Hadi hadi. Geliyorum geliyorum.
Nerede tim? Bir şeyler oluyor. Gördüm adamı. Buradan da alalım.
Magnolia'yı almışlar. Gördüm.
Almış Magno'yu. 22, 23. Sabit durma.
Beyaz yiyor, beyaz yiyor.
Beyaz. Aa canı bir. Samimi söylüyorum, yalan değil canı bir ha. Aşağı inmemiz lazım.
Oo, uzaktan da darlıyor birisi.
Boş ver boş ver, hemen şuna da alalım gel. Uzakta gelene kadar aldık kanka bunu.
Canım bir ha, çok ben de iyi vurdum.
Gel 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 gel. Sen vurduktan sonra ben de hit attım biraz.
Ama o kaçtı bence.
Yok kanka kaçmaz o. O içeri sığındı. Tam şuradaydı. Yakalarız kanka onu bak, yakalarsak bizim. Selamun aleyküm. Burada olduğunu biliyorum seni gidi lanet olası pislik. Gel abi.
Bence kaçtı ya.
Gel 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 kes. Aa orada.
İşte al. Nerede?
Ezopmuş ya.
Gördüm.
Maxim Purgin. Vurdum kanka. Düştü adam, hemen alalım şimdi.
İyi bari.
Sen AWP'sini oyna istersen.
Düştün mü? Ben AWP'sini iyi oynamıyorum ya.
Ben de oynayamıyorum biliyor musun? Ben onunla daha hiçbir tane kill bile alamadım ha.
Ben konuştursaydın keşke.
Uuu, dur. Kanka sen bir zırhları al istersen, zırhları bana atarsın sonra.
Kankisi burada değil. Kankisi nerede acaba? Aldım aldım.
Çok fazla burada kalmayalım.
Hatta şu bandajı bırak.
Gel drop'a gidelim. Gel drop'a gidelim.
Gidelim abi, hemen drop'u da alalım.
Hemen drop. Şöyle havada aslında bir tane vuruş atsam şöyle.
Şunları patlatalım. Ahmet abinin taktiği işte.
İşte Ahmet abin yapıyor da bir türlü vuramıyor biliyor musun?
Ahmet abi yapıyorum ben.
Terbiyesiz.
Evet. Oo diye bağırıyor, bir de vuramıyor, çok komik oluyor.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
<laughs> Oo diye bağırıyor. Ama sıfır sonuç.
Oo diye bağırıyor. Kaç vurdun diyorsun hiç.
Gel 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 gel. Hemen kanka şuradan Aa jetpack varken uçamıyorum sıçrayla.
Evet, baga giriyor.
Ben çok böyle Fortnite'ta antin kuntin şeyleri kullanan bir adam değilim biliyorsun kanki. Ben böyle dede olduğum için eski zamanlarda kaldım.
Adam var.
Ahmet dede diye bana. Şununla ilk defa bir kill alayım ya Emir.
Hatta vur şu adamı ya, ezik o.
Nerede? Gördüm. İzle.
Şurada bak build attı.
Bu nasıl? Aa, yeminle ağır AWP olsa ölmüştü o.
Vurdun mu?
Oo, o da bizi darlıyor bak.
Gel gel. Önemli olan drop. Drop aşağıda deme sakın. Harbiden.
Drop nerede? Aşağıda harbiden.
Yapma.
Oo, bir de gideceğiz şimdi şelalenin ta başına.
Kanka.
Aslında buradan aşağı kaçsam ölür müyüm?
Haydi. Kanka gel buradan inilir ya.
Ben indim aşağı.
Bak yer yap. What? Canım gitti. Ben jetpack'le şöyle.
Ben indim abi aşağı.
Selamun aleyküm.
İyi indin ha sen de.
Ben jetpack kullanmıyorum ya. Olduğunu bile unuttum yani. Kanka ooo kullan kullan.
Oo, dur şu.
24. Kanka sen 50'liği bas.
Şeyi al abi. 50.
Şurada kamp ateşi var. Gel abi sen 50'liği bas hemen adam gelecek bak hızlı ol. Gebermeyelim. Ne bu? Bana mı veriyorsun kardeşim?
50 at şimdi oraya.
Allah razı olsun.
Aha bastım.
Sen de şunu aç. Hemen Akanzi'ye. Yukarı hemen build atalım Emir.
Tamam. Balık mı tutsak acaba?
Arkadaşlar build'lerimi hep soruyordunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Zaten şeyleri görüyorsunuz arkadaşlar. Birazcık sensitivity'yi düşük yaptım. Bayağı düşük yaptım. O yüzden ne oluyor?
Adam geliyor.
Kanka adam bırak hemen yukarı çıkmamız lazım. Adam bırak hemen yukarı. Gel çabuk çabuk.
Fatih abi. Çıkabileceğiz mi? Adam arka çok yakın ama.
Alo alo.
Fatih abi adam dibimizde.
Kanka buradan şöyle bir çıkamaz mıyız?
Ben çıktım.
Şuradan çıkarız gel. Tamam benim de jetpack var. Ben jetpack'le çıkarım. Tamam. Adam neredeydi?
Aşağıdaydı.
Tamam kral.
Yüzüyordu bize doğru da. Sonra gördü herhalde, kaçtı.
Gel buradan. Tamam çıktık yukarı abi. Gel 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 gel. Full build lazım.
Niye yukarı çıktık abi? Save diğer tarafta.
Tamam buradan sağdan gideceğiz oğlum. Oradan çıkarsak şimdi adam darlaması daha kolay olur.
Ha. Mantıklı.
Gel gel. Şuradan akanız hemen. Birinci oluruz ya inşallah. Kanka adamını kaldırdı.
Abi kesin birinciyiz ya.
Teşekkür ediyorum. Adamını kaldırdı havalandan.
Otobüs mü?
Çok build yap. Çok build yap. Full build'iydi.
Gidelim istersen adama yakın gidelim.
Gel gel gideceğiz gideceğiz.
Yeni canlandırdı.
Havalanından kaldırdı.
Nişan olsun.
Büyük ihtimalle zaten şey şu dağ tarafından geçerken
O zaman hain pusuya mı düşürelim onları?
şurada bir şeyler oluyor. Neyse. Gel gel gel, hain pusu, hain pusu. Hain pusu, hain pusu. Dersler nasıl gidiyor Emir?
Ya abi güzel. İşte uzaktan.
Tatildesin değil mi şimdi yani? Ders mers yok.
Tabii tabii aynen.
Ay iyi bari.
15 tatil.
Ay.
15 tatil oldu bir de 20 tatil.
Bazı kardeşlerimiz bizi izlemeyi bırakmış be.
Ay be.
Vay be.
Yakışık almadı arkadaşlar.
Yakışık almadı harbiden.
Yakışık almaz.
Bilmiyorum Fortnite'ımı izlemiyorlar artık. Yazıklar olsun. Lan ben sizin için teori sallayayım.
Olmaz böyle şey.
Neyse ağlamamaya yemin et. Ağlama ağlama Emir, ağlama oğlum.
Ama alacağım. O kadar teori sallıyoruz.
Ağlama ağlama. Ağlama ağlama.
Nerede nerede?
Altımda. Ya şu silahın taktiğini verin arkadaşlar. Bak, sinir hastası oldum. Dur vuracağım bu sefer.
Şura.
Vurdum ya. İlk defa bu silahla adam vurdum.
Heh, nice. Konuşturalım istersen adamı.
Konuşturuyoruz tabii oğlum. Arkadaşı burada bir yerde. Sen konuştur, ben seni koruyayım.
Direkt öldürmeyelim. Tamam.
Gördüm adamı, tamam. Adamı gördüm.
Belki.
Sen konuştur gene de.
Voletten. Arka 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 arka.
Arka.
Arkada var Fatih abi. Arka.
O da öldü. 100 100 100 100 100. Yakın gir.
Tamam tamam ben de aldım.
Çöpe girdi ya.
Nasıl çöpe girdi? O ne demek lan?
Fatih abi onun lootunu alalım istersen. Şey ışınlandı. Biz de girelim mi?
Yok ya gel gel, arkada adam var, gel arkaya vuralım gel. Gördüm nereye ışınlandığını, gel.
Abi şurada sandık var. Şunu açıp hemen geliyorum. Oo Scar çıktı. Vereyim sana Fatih abi.
Çok iyi be. Yo oyna oyna kardeşim. Yapma gözünü seveyim. Adam burada, ben ölüyorum galiba.
Şey basıyorum. Elik basıyorum. Elik basıyorum. Ölme.
Gelmiyorsun.
Elik basmam lazım.
Şurada ben bir tane adam görmüştüm bu arada. Alo.
Geliyorum geliyorum. Şeye bastım. Dur. Adam çıktı buradan çıktı.
Adam burada. Nasıl? Geldim.
Ya bu adam salak mı ya burada?
Tamam tamam tamam. <laughs> Dur dur geldim geldim.
Allah Allah.
Nerede? Ha bir daha çıktı geldi.
Çıktı bir daha girdi.
Tamam tamam tamam, gelir o bir daha. Kanka arka tarafta çok adam var ya, ondan giriyor.
Bu adam burada pusalım mı?
Burada pus abi şuraya.
O zaman burada pusalım.
Ha ona bir balkon yapalım gel.
<laughs> Böyle bekleyelim.
Şöyle bekleyelim kanka. Şöyle.
Girelim mi biz de?
Yo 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 yo. Bak ne yapacağız biliyor musun? Ha? Başka bir adam darlarsa gireriz.
Şurada nişan alacağız.
Tamam nişan alacağız abi buradan. Selam diyeceğiz şimdi bir anda, tamam mı kardeşim?
Tamam. Sen de sıra AP nişan ha. Daha iyi vurursun.
Dur ben de SMG ile vurayım. Zırhını yemeyeyim.
Bir de gelirse çok güzel olur da gelmez bence.
Nerede lan bu?
Aha adam.
Geldi adam geldi. Gel vuralım.
Solda.
Yanındayım.
İyi vurdu Fatih abi.
Öldü. Nice.
Nice.
Sen full zırh biriktir tamam mı?
İyi çaldık ha.
Emir.
Aa, 12 tane küçük zırhım var, 12 tane.
Tamam. Çok iyi. 12 tane ne demek lan?
Gelmeyecek herhalde.
<laughs> Oo gel gel, alan geliyor, gidelim ki.
Ha, 2 tane altı işte.
Hadi Emir. Build'in var mı Emir? Taş falan.
Gelin. 300 tane taşım var. Vereyim zaten yarısını.
Tamam boş ver. Tek oysa verme.
50 tane odun, 80 tane de demir.
Tamam oğlum tamam tamam boş.
<laughs>
Gel gel gel. Ne adamsın Emir, yemin ediyorum. Oğlum özlemişim lan sen. Adamı gördüm. Ama adam içeri girdi.
Nerede?
Hemen istersen gidelim. Adam solo. Solo player.
Solo mu? Tamam o zaman. Belki az önceki adamdır.
Iron Man edasıyla gidiyorum. Harbiden ha, o bu arada.
İyi gitti ha.
O bu arada. Aynen kostüm oydu. Gri, gri bir şeydi o. Gel bakayım.
Aha sağda. Sağda adam var.
Nerede? Gördüm.
Ses var.
Öldü. Burada sol sol sol.
60 vurdum bir tanesine. Oo arkada var Fatih abi.
Nasıl atmış? Arka varsa GG'yiz. Bir dakika kapat kendini.
Önce şunu öldürelim istersen.
Dur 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 dur. Çok gaza gelme. Çok gaza gelme.
Tamam tamam tamam. Build attım. Ev yanıyor.
Vurdum 100. Öldü. Bir öldü.
Ben girelim.
Arkadan yiyorum.
Yak. İyi vurdum.
Darlıyorum ben de. Darlıyorum darlıyorum.
Fatih abi çok iyi.
İyi vurdum. Öldü. Topla onu gel.
Öldürdüm.
Topla onu gel.
Scar var, al Scar al, Scar al. Scar al Fatih abi.
Geliyorum.
Aa şey var.
Başka adam geliyor. Neyi var?
Fatih abi şey var bak. Bilmiyorum değişik bir silah var. Yırtık balığı da var.
Yırtık balını atalım gidelim ya.
Atıyorum, hazır olduğunda söyle.
Tamam tamam. Bak şurada değişik silah var.
Nerede değişik? Ya gel, sevmiyorum onu. Tamam.
Görmüyor musun? Ne bu?
Oğlum gel lan gel. <laughs> Lan onu aldım yanlışlıkla.
Aa, yanlış silah aldım. <laughs>
Aa, havada asılı kaldı lan P90.
Alalım mı onları?
O ne lan? Neyse boş ver aman, AWP oynamıyorum zaten, gel uçarım bari.
Bir tane yırtık balığı var. Ben yanlışlıkla pompalı aldım ya.
Gel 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 gel. Oğlum 10 kill'imiz var Emir.
Harbiden.
Nice.
Drop var. Drop'a gidelim.
Nerede?
Burada bak.
Gördüm. Yok.
Gidelim mi? Ona göre döneceğim.
Gidelim mi la? Gidelim gidelim, gel gel.
Tamam.
Scar'ı da aldım gerçi oradan. Belki sarı Scar çıkar.
Bende sarı Scar var aynen.
Ağır taarruz çıkarsa çok iyi olur ya.
İyi olur. İndim buraya hemen. Bir 50 çıksın iki tane ya.
Lan uça uça götürüyorum bununla. Uça uça gidebiliyorum ya bununla.
AWP çıktı, 50 çıktı. AWP çıktı hatta alıyor mu?
Oo, iki katı uçarım. Hocam AWP severiz biliyorsun. Şunda içi mi kardeşim nacizaneyi Mahmut Eken?
Ben de şunu. Sen hiç abi onun acizane.
Eyvallah. Bak bununla uçabiliyorum, çok iyi. Uça uça giderim.
9 kişi kaldı. Oo, benim build'im fullendi.
Jetpack'i de aldım.
Build'in yoksa vereyim.
Olur. Taş alabilirim. Taş veya metal. Odun atma.
Al abi.
Adamsın kardeşim. Ben iki katı uçuyorum ha.
Harbiden ha. Adam kaldırdı arkadaşını.
Gel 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 gel. Şov. Gördüm adamı. İzliyorsun şimdi kardeşim. Biz eski AWP'yi. Oğlum ama yeni AWP hiçbir şey yaramıyor. İzle şimdi.
Dandik o dandik.
Ah be, orada tam sabit durmuştu. Hadi sen dur. Sen dur sabit. Şu kostüm de meşhur o. Ne yapıyorsun lan? Kanki bir tık istersen kalalım burada. Bir tık kalalım kardeşim.
Bence de. Ama sev geliyor.
Gel soldan gidelim, soldan gidelim. Sen full koş, sen hiç darlama.
Evet. Öyle yapıyorum, öyle yapıyorum. O şey değil mi bir de düşman hasarını azaltıyor.
Evet.
Düşünce hasar da almıyor.
Evet evet evet.
Solo da var ha. Solo'ya bir şey yapsak.
Solu da bir yapalım kardeşim.
Aa!
Ya onlar darlasın ya. Ne oluyor lan? Kanka gel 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 gel.
Adam çok kolay lokmaydı.
Şuradan yakın. Bütün takım orada. Bir tane solumuzda var Emir.
Herkes orada, herkes.
Şeyini kapat. Adam altımda.
Kendimi de kapattım yanlışlıkla.
Öldü.
Oo, sev geliyor. Save'in dışında kaldım.
Tamam tamam. Sana bu şeyi vereyim mi acaba, tabancayı? Sen de koşarsın.
Yok yok, gerek yok abi. Bırakacak eşyam yok.
Alana gidelim. Altımızda altımızda altımızda.
Nerede, nerede?
Beyaz öldü.
Bakalım loot'una.
11 kilim var, çaktırma.
Loot'una bakıyorum hemen.
Hemen loot'u. Ama orada bir tane daha takım geliyor bak.
Oo, ne bu?
Emir çok hızlı, çok hızlı.
Eros'un arbaleti diye bir şey çıktı.
Ha evet, o sevgililer gününe özel geldi. 80 bine vuruyor, 75 damage'i var.
Ne bu?
Arbalet kanka.
Oha, çok iyi.
Ya, şeyde gel darlayalım kanki. Son takım zaten Emir.
Geliyorum geliyorum. Abi yok, son takım değil.
Kardeşlerim çok iyi maç oluyor bu arada. İnanılmaz maç oluyor. Şimdi 12 kill yaptık. 12k like bekliyoruz o zaman Emir. Gerçi şimdi bir 13, 11.
Tabii öyle. Senin kaç kilon var abi? 11. Benim de 1, 12. Tamamdır işte.
Tamam kardeşim. Gel abi.
<laughs>
Gelmiyorsun ama izliyorum seni. Adam altımızda, gel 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 gel.
Geliyorum abi. Zıplaya zıplaya. Eros'un arbaletiyle öldüreceğim onu, dur.
Oğlum Eros'un avetini yapma, aşık oluyor sonra sana. Aynı ok ya.
Aa.
Adam orada. Thanks.
Nerede?
Havada. 115. <laughs> Adam diyecek ne atıyor lan bu? Darla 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 darla. Sola bir tane adam var ha. O bak kayıp.
Evet o kayıp.
Sana söyleyeyim, sonra bana kızma, tamam.
Belki budur.
Bu takım iyi ha. Karşımızda birinci olmamız lazım kral. Biraz dikkatli oyna istersen.
Yok yok yok. Aynen sen benlik yok.
Taş çağına geç, metal yap.
Tamam.
Tamam o kalsın.
Fatih abi gel ya. Adam adam adam.
Soloyu alalım hemen.
Çok
E gidelim soloyu öldürelim.
ağaç ağaç kırdığını gördüm. O büyük tane bir ev yaptı, pusuyor kendine.
Tamam, gel kanka götür beni yukarı. Hop.
Bilemedim.
Çabuk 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 hemen solo. Adamlar burada. İn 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 in. Build at.
Attım attım. Oo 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 fena bulletler atıyorum şu an. Ama kendimi kapattım.
Adamın tepesindeyim. Kanka biraz dikkatli oyna, biraz dikkatli oyna, tamam mı? Sıkıntı yok. Solo player'ı bir görsem. Yukarıdaydı o. Ne oluyor?
Burada burada burada. Buradalar. Tank patlattım.
Geldim, yanındayım.
Aşağıdalar.
Arkaladım. Arkasına çıktım. Build'i bug'a girdi.
Hiç açık vermiyorlar ki abi.
Oğlum 1 vs 2 atıyorum. Öldü bir.
Geldim.
Tamam bir tanesi öldü, bir tanesi öldü.
Kaçtı. Son vuruş attım.
Bu bir.
Onu da alalım abi.
Gel lan buraya.
Vur vur abi, canım çok az.
Dur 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 bekle. O da öldü.
Ölüyorum.
13 kill.
Tamam. Basıyorum, şeye basıyorum.
13 kill. Emir dikkatli oyna kanka, tamam bize.
Abi tekli kaldı bir tek.
Oo bas bas bas, var mı medkit'in?
Bilmiyorum, bakacağım şimdi adamına.
Solo adam öldürsek harbiden gülerim.
Bende yok. Harbiden ha, ben de gülerim.
Oğlum hiç zırh olmadan oynuyorum ha oyunu.
Bunlardan çıkmamış ya. Üf. 50 canlı oynayacağım.
Gel gel. Nasıl? Gördüm adam tam bende.
Şeyde bak. Bir canım var.
100 bitti.
Nice.
GG let's go boys. Arkadaşlar beğenileri bekliyorum.
Easy.
Kaç kill aldığımı unuttum ya. 14 mü? 14 kill aldım.
Sen 14'sün, ben 1.
Uuu, baba hareketlere bak. Hadi bakayım. Arkadaşlar diğer bölümde görüşeceğiz inşallah.
İyi, iyi maçtı arkadaşlar.
Mükemmel bir maçtı. Görüşürüz arkadaşlar.
Like atmayı